Ana dili Arapça olan, Arapça dil yapısını çok iyi bilenler okudukları ayetlere neden aynı anlamı vermiyorlar? Arap kökenli müfessirlerin tefsirlerine bakıldığında görülmektedir ki her biri başka bir şey söylüyor. Neden? Çünkü anlayışları farklı. Çünkü anlayışları bağlı oldukları mezhepleri, tarikatları, ekolleri tarafından belirlendiği için her biri kendi anlayışına göre anlam vermektedir. Onun için anlayış doğru olmadan anlam doğru olamaz. Allah'ın ölçüsü kapsamında bir anlam bütünlüğüyle Kur'an anlaşılmaya çalışılmazsa, menkıbeler kapsamında, hikayeler, mitoloji kapsamında atadan dededen gelen bir ölçüyle Kur'an'a yaklaşılırsa o doğru bir sonuca kişiyi ulaştırmaz. O yüzden Allah'ın ölçüsü yine Allah'ın ölçüsü üzerinden emek verilerek anlaşılması gerekir. Evet, farklı çarpıtmalar sonucunda farklı taraflara zihinler savrulmuştur. Ölüye Kur'an okunması, ölüye dua edilir. Kur'an dua maksadıyla yapılır. Fakat gerçek ölü hayattayken iki ayağı üzerinde dolaşan ölü zihinler ve gönüllerin ölmüş halinin dirilmesi gerekir. Asıl olan Kur'an'ın ölçüsüyle atıl durumda olan zihinlerin canlanması, gönüllerin dirilmesi gerekir. Yani Allah'ın ölçüsü kapsamında bir anlam dünyasının oluşması gerekir. Allah ölçüsünü diriler için göndermiştir. En güzel şekilde zihinsel dünyamızın inşa olması, Allah'ın belirttiği ölçüler kapsamında anlam dünyamızı inşa ederek o doğrultuda ahlak oluşturmak, eylem oluşturmak gerekir. Kur'an'ın ruhunu yakalayıp o ruh ile canlanmak lazım. Kutsal gün ve gecelerde okuyarak sevap kazanmak, Kur'an'a sevap maksadıyla yaklaşmak, bir kelimesinden sevap bekleme anlayışı çok tutarlı bir yaklaşım değildir. Kur'an'la meşgul olmak zaten gece gündüz zaman ayırmak, onunla inşa olmak başlı başına zaten sevaptır. Yani hayatımızı, anlam dünyamızı en güzel şekilde inşa eder, hayatımızda ahlak olarak, davranışsal olarak kendimize çeki düzen verirsek, bir hayatımız olursa zaten Allah'ın rızasını kazanırız. Yani işi bir tacir kapsamıyla düşünmek, ticaret boyutuna dökmek, birkaç ayet okuyup şu kadar sevap kazandım kapsamı çok doğru bir yaklaşım değildir Kur'an'a. Güzel okuma yarışmaları düzenlemek, yani bu Kur'an'ın gerçek mesajını örtmek bir boyutuyla tahrif etmektir. Asıl olan Kur'an'da gelen mesajı anlamaya çalışmaktır. Ona zaman ayırmak, mesajı kapsamında zihinsel olarak inşa olmak ve ahlak oluşturmak gerekir.
Kur'an'ın maksadı en güzel şekilde Allah Resulü'nün yaşadığı, oluşturduğu ahlakı zihinsel olarak inşa olmak, davranışsal olarak ahlak oluşturmaktır asıl amaç. Allah Resulü belirtiyor hadislerinde de güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim. Kur'an'ın bütünlüğünde güzel ahlakı tamamlamak, dürüst olmak, ahlaklı olmak, merhametli olmak, insan olmak ve infak etmek. En başta olmazsa olmaz şirkten uzak olup tevhidi bir anlayışla Allah'a inanmak, tevhidi anlayış kapsamında bir ümmet oluşturmak. İnanç ne olursa olsun adalet kapsamında birlikte yaşamın olması lazım. Hastaya şifa maksadıyla Kur'an okunması, bu psikolojik yaklaşımlar, psikolojik sıkıntılara Kur'an okunur. Fakat Kur'an'ın asıl maksadı zihinsel ve toplumsal olarak birey ve toplum kapsamında en güzel şekilde ahlak oluşturmaktır. Allah'ın ölçüsü kapsamında bir medeniyet oluşturmaktır. Bireysel, ailevi, toplumsal olarak ahlak, İslam ahlak medeniyetini oluşturmak. Muska yapmak kesinlikle bir tahriftir. Çıkarcıların, bezirganların tezgahına su taşımaktır. Bez kılıflar içinde duvarlara asılması kesinlikle Kur'an'ı ulaşılmasını bu kapsamda zorlaştırmak yanlıştır. Kesinlikle elimizin altında olması ve ona her daim kolayca ulaşmak, okumak. Kur'an bilim kitabı değildir kesinlikle. Kur'an metafizik kapsamında dünya ve ahiret bağlantısını kurarak kişilerin hayatında en güzel şekilde hayatını anlamlandırmaktır. Dünyasını ve ahiretini anlamlandırmak. Hayatı anlamlandırmak. Hayata bakışımızı Allah'ın ölçüsü kapsamında anlamlandırmak. Ölümün ne olduğunu anlamlandırmak. Yani kişinin anlam dünyasında en sağlam bir şekilde saç ayağı olarak kişinin anlam dünyasında yer etmesi ve kişinin hikmetini Allah'ın ölçüsü kapsamında oluşturmak. Yalnızca belli başlı ibadetleri düzenleyen bir ilmihal kitabı olmak. Dini sadece ibadet kapsamına indirgemek kesinlikle eksik kalır, kesinlikle yetersiz olur. Dinin bütünlüğünde ibadet de var. Dinin kapsamı ibadetle sınırlamak eksik olur. Dinin bütünlüğünde kulluk var. İbadet artı bireysel olarak, ailevi olarak, toplumsal olarak, ekonomik olarak birçok alanda insanların hayatına dokunan boyutu var İslam'da. Zekat var, fitre var, sadaka var, infak kapsamında birçok güzellikler var. Dürüst olmak, ahlaki kapsamda en güzel eylemleri sergilemek İslam'ın bütünlüğünde bu var. Ahlaklı birey, ahlaklı aile, ahlaklı toplum oluşturmaktır.
Doğumda, ölümde, sünnette, evlilikte ve benzeri okunarak kazanç kapısı olmak tarzı yaklaşımlar Kur'an'a kesinlikle doğru yaklaşımlar değildir. Kur'an'ın mesajıyla ayağa kalkmak, Kur'an'ın mesajıyla çelik gibi sağlam iradeli ve Allah'ın ölçüsü kapsamında hikmeti yakalayıp güzel ahlak oluşturmak. İnsanlara doğru yolu gösteren Allah'ın ölçüsüdür. O ölçüyle bütün bilgiler tartılması lazım. Din diye sunulanlar din midir değil midir? Allah'ın ölçüsüyle tartılırsa neyin ne olduğu ortaya çıkar ve görülür. İnançta ve yaşayışta ölçü Allah'ın ölçüsüdür. Tevhidi kapsamında bir inancın olması ve yaşayış kapsamında yine Allah'ın ölçüsü kapsamında hayatımızı inşa etmemiz gerekir. Doğrulukla sapkınlığı ayırmak, iyi ile kötüyü, yanlış ile doğruyu, yararlı olanla zararlıyı ayırmak. Kesinlikle Allah'ın ölçüsü doğruyu yanlıştan, hakkı batıldan, iyiyi kötüden ayıran o mutlak bir mihenk taşıdır. Dosdoğru bir yoldur, hakikattir. Onunla tartılması, onunla gerçeğin görülmesi ve hayatların inşa olması gerekir. Müslümanın kişilik ve kimliğini oluşturmak. Evet, kişilik ve kimliğin, karakterin, ahlaki yapının oluşmasında gerçek ölçü Allah'ın ölçüsüdür. Allah'ın nuruyla, Allah'ın boyasıyla boyanmak lazım. Kendisine inananlara yeryüzünde adaleti, özgürlüğü, barışı, güveni egemen kılma sorumluluğuna sahip kılmak. Evet, Allah'ın ölçüsüyle bir toplum inşa etmek, ahlaklı bir toplumun oluşmasında en temel kriterlerin başında tevhid olması lazım, adaletin olması lazım. Farklı inançta insanlar olabilir, özgürlüğün olması, barışın, güvenin olması, birlikte farklı inançtaki insanlarla birlikte yaşamak, ümmet anlayışının oluşmasını sağlar. Allah Resulü farklı inançtaki insanları bir arada adalet kapsamında yaşama ortamını sağlamıştır. Bunu bize örnek olarak göstermiştir. İslam'ın mesajı barıştır, ahlaktır, adalettir, merhamettir. Varlığını ve hayatını adalete, infak etmeye, merhamete, kardeşliğe adanmasını sağlamak. Kesinlikle Allah'ın ölçüsünde bu unsurlar bulunmakta. Adalet, infak, merhamet, kardeşliğin olması. Yeryüzünde baskı ve zulüm sona erinceye kadar her türlü zorbalık ve kötülükle mücadele etmek. İslam her daim barıştan yana bir hayatın ve ölçünün olmasını inananlara göstermekte ve inananların bu doğrultuda hayatlarını şekillendirmesini istemektedir.
İnsanı her türlü gücün, kurumun, kişinin köleliğinden kurtararak yalnızca Allah'a kul yaparak özgür kılmak. Allah'ın şirki en büyük zulüm olarak tanımlamasının nedeni şirk düzenlerinin insanı köleleştirici bir yapıya sahip olmalarıdır. Şirk kesinlikle kula, kişiyi kul yapar. Allah kişinin kula kul olmasını engellemek için her daim kullarını aydınlatır. İndirmiş olduğu risaletlerin bütününde kula kulluğu kaldırmak için Allah yol gösteriyor.